Merhaba değerli öğretmen arkadaşlar. Bildiğiniz üzere okul öncesi öğretmenliğine çok büyük atamalar geleceğinden bahsediliyor. Kulislerde de duymuştuk bunu. Bugün ne yapacağız? Okul öncesi öğretmenliği ek atama olursa hangi sıralamaya kadar şansı var? on bin atama gelir mi? E, ya da neden gelmez? Bunlar üzerinde detaylıca konuşacağız. Şimdi öncelikli olarak arkadaşlar listemize bakalım. Bu en sonki yapılan atamada atanan arkadaşların sözlü puanı, gittikleri okullarda kaç öğretmen kontenjan oldu ve hangi okullara gittikleri. Birinci sıradaki arkadaşımız Çankırı Şabanözü Mecide Anne Anaokulu'na sözlü puanı seksen dokuz, sınav puanı seksen dokuz virgül iki olarak gitmiş. İyi bir puan arkadaşlar. Tabi bazı branşlarda hep doksanın üzerinde olduğunu görüyoruz. Ama yine de seksen dokuz puan tabii ki de o ilk e, diğer branşlarda da ilk beşin, ilk onun olduğu sıralamalar. Devam edelim. Sonra Düzce, Antep, Güneydoğu demiştik zaten. İstanbul yarısı oraya verilmişti. seksen yedi, seksen altı, bin üç yüz iki kişiydi arkadaşlar. seksen beş, seksen dört. Genelde hep İstanbul ve Güneydoğu seksen dört. Burada biraz daha fazla seksen üç, seksen üçe bakalım. Evet, seksen üçte de arkadaşlar bir yığılma olduğu, puanların fazla olduğunu görüyoruz. Bakın yani seksen üçte bayağı kişi var. Bu dilime bayağı kişi girmiş. seksen ikiye bakalım. seksen iki, evet burada da var. Artık puan aşağı doğru geldikçe yığılmalarda o puan dilimindeki sıkışma da artmaya başlıyor. Bu seksen üçten de fazla. Bazılarında atlama olabiliyor. seksen ikide az olup seksen bire, seksene geldiği de oluyor. Mesela seksen ikide çok. Bunu da seksen bire bakalım. Bunun sebebi sınava giren kişinin çok olması arkadaşlar okul öncesinde. Çok olduğu zaman e, dengeli bir şekilde aşağı doğru yığılma artmaya başlıyor. Bakın seksen birde daha çok. Gördüğünüz üzere.
Yani mezunu yığılması olmaya, artmaya başladı okul öncesine. Bakalım bu atamalardan sonra nasıl olacak, onları da konuşalım. seksen birde arkadaşlar bayağı var. Şimdi seksene geçti. İndirelim. seksen. Evet arkadaşlar, dediğimiz gibi okul öncesinde sınava giren çok arkadaşımız var. Bakın seksende bayağı var. Yani geneli seksende yığılmış zaten ve yetmiş dokuz nokta altı sınav puanı, mülakat puanı seksene yuvarlanmış. İstanbul Zeytinburnu Kazlıçeşme Abay Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi'ne gitmiş. Bildiğiniz üzere liselerde de ana sınıfları, ortaokullarda da ana sınıfları var. Ee, şimdi arkadaşlar tablomuza geçelim. Nedenleriyle bundan bahsedelim. Şimdi dedik ki arkadaşlar okul öncesi öğretmenliği yirmi yedi bin yüz altmış beş mezun sayısı var. Ee, iyi bir mezunu var. Yığılma giderek artıyor. Yani o iki bin on iki bin on beş yılları arasında gördüğümüz e, büyük kontenjanların verildiği okul öncesini göremiyoruz. Bu sene Bakan Özer dedi ki, Milli Eğitim Bakanımız, birçok üç bin anaokulu, kırk bin ana sınıfı açacağız, okullaşma artacak, ana sınıfı en büyük payı alacak diye kesin bir dilde söyledi zaten. Yani bunu inkar edecek halimiz yok. Hala bazı arkadaşlar okul öncesi azalır falan, ee, işte sınıf öğretmenliği daha çok alır falan gibi şeyler söylüyor. Arkadaşlar bu ek atamada atamanın yıldızı tacı olacak dedi. Okul öncesini çok alacağını bakan kendi ağzından söyledi. En büyük kontenjan ona verilecek. Şimdi on bin olur mu? yirmi bin artı on bin atamadan bahsedilmişti. Şimdi kulislerde arkadaşlar yirmi bin artı on bin kelimesi geçiyordu. Bakanlıktaki e, kulislerde de alınan duyumlarda da görevlilerce e, konuşulan şey yirmi bin diğer branşlara, on bin de okul öncesine verileceğiydi. Bunun üzerine planlama yapılacağıydı. Şimdi bazı arkadaşlarımız demişler işte e, hocam sen yirmi bin artı on bin diyordun, şimdi neden değiştiriyorsun? Arkadaşlar gündeme göre biz de yaptığımız yorumları, bilgilendirmeleri, tahminleri güncelliyoruz. E şimdi e, Sayın Bakan çıkıp dese Müzik öğretmeni ve görsel sanatları öğretmenleri ilkokul üçüncü sınıftan itibaren derslere girmeye başlayacak. Ya da beden eğitimi öğretmenleri ilkokul ikiden itibaren derslere girmeye başlayacak. E, tabii ki de arkadaşlar bu branşlar bir artış gösterecektir. Bu branşların kontenjanları o zaman diyeceğiz ki artacak arkadaşlar. Yani e, bunu arkadaşlar şöyle anlayalım. Yani gündeme göre değişen, güncellenen şartlara göre tabii ki de o anki kontenjanlar, o anki yorumlarımız, tahminlerimiz değişebiliyor. Biz de yakından takip edip size aktarmaya çalışıyoruz. Şimdi on binin yirmi bin artı on bin öğretmenin tabii ki bir maliyeye bütçesi de olacak. Daha önce de demiştik ki görevliler bunun e, Maliye Bakanlığı'na sunulduğunu, maliyeden onay verilip verilmeyeceği e, üzerine e, konuşulduğunu söylemiştik sizlere. Peki, peki arkadaşlar. Şimdi e, bütçe olarak arkadaşlar dar bir zamandan geçiyoruz bildiğiniz üzere. E, yirmi artı on bin yapılamayacak mı? Tabii ki de yapılabilir bir atama. Olmayacak bir şey değil bu. Fakat arkadaşlar şimdi e, ben bakanımızın şu e, cümlesiyle devam etmek istiyorum. Şimdi e, Ziya Selçuk çok değil, bundan bir iki sene önce, yani iki bin yirmi yılları, iki bin on dokuz iki bin yirmi, bu zamana kadar yaklaşık yirmi bine yakın okul öncesi öğretmene ihtiyacımız var okullarda demişti. Bu açıkları kapatacağız demişti. E arkadaşlar yirmi bin açık vardı madem. Bakalım bu sefer tablonun altından gidelim. Şimdi iki bin on yedide bin yedi yüz yirmi, iki bin on sekizde bin altı yüz yetmiş altı, iki bin on dokuzda bin altı yüz bir, iki bin on dokuzda bin beş yüz doksan dokuz, iki bin yirmide bin beş yüz on üç. Yani şunları toplasak arkadaşlar üç bin yüz yapar. Toplasak üç bin yapar. üç bin otuz altı, otuz yapar. Yani e, dediğim gibi şunları toplasak yıllık hani bir bütçeden payı ayrılıyor ya, ya ona ithafen böyle bir şey yapsak e, burada da iki bin yapar. Arkadaşlar bu zamana kadar yirmi bine yakın ihtiyaç var. Neden üç bin e, atama yapılmış yıllık peki? E, o zaman da ihtiyaç vardı. O zaman neden e, beş on bin tane atama yapılmamış? Şimdi arkadaşlar mesele sadece e, atamadan ibaret değil. Bunu yıllara yayacaklardır. Milli Eğitim Bakanlığı'nın da e, politikaları var. Genelde atamaları arkadaşlar ihtiyaca göre maalesef yapılmıyor. E, diğer branşların da birçok ihtiyacı var.
Onlardan da birçok alması lazım ama görüyoruz ki e, çok az alım yapılıyor. Yani devede kulak kadar tabiri caizse alımlar yapılıyor. E, ben şuraya bağlayacağım arkadaşlar bunu. Evet, kulislerde yirmi artı on bin e, duyumları, haberleri geliyordu. Birçok sitede de bunun haberi yapılmaya başlanmıştı. Fakat arkadaşlar bu şekilde duyumlar geliyor diye bu şekilde olmak zorunda değil. Yani onu bir kere söyleyelim. Ee, yani yeni haberler, bilgiler geldikçe güncellemeye bunu çalışıyoruz. Yani maliyeden mesela buna olumsuz bir cevap geldiği söyleniyor. yirmi artı on bine. Ve yani ben bakanlığın politikası olarak ya bu sene on bin okul öncesinden aldıklarını varsaysak arkadaşlar, e diğer senelerde de kırk bin sınıf, üç bin anaokulundan bahsediyoruz. Yani e diğer senelerde de on bin alınması lazım. O zaman da ihtiyaç var. E her sene on bin on bin alınırsa diğer branşlara o zaman e, yani okul öncesi kadar beş on bin kadar bir atama sayısı verilecek. Mesela mantıken düşündüğümüzde yirmi bin bir alım olduğunda on bin okul öncesine, on bin de diğer branşlara. Bunu arkadaşlar hem sendikalar hem e, diğer eğitim uzmanları e, mutlaka bunu eleştireceklerdir. Bir baskı altında bırakacaklardır. Ya bu olmaz arkadaşlar. Ben sanmıyorum bu kadar fazla olacağını. O zaman haberimizi size aktarmıştık. Ama ben şu anda kendi yorumumu, kendi tahminimi, öngörümü paylaşmak istiyorum. Biraz e, uzun oldu. yirmi bin kontenjandan bağımsız olacağı kesin. Okul öncesinin atama sayısı kontenjanı. Ne demiştim ben arkadaşlar? yüzde on sekiz, yüzde yirmi bir arasında bir dilim alabilir diye öngörüm olmuştu. Bu da ne kadara tekabül ediyordu? yirmi binde üç bin altı yüz, dört bin iki yüz oluyordu. Şimdi e, yeni atamalara ihtiyacın olduğu ortaya çıktı. Yeni okullar yapıldı. Yeni anaokullar olacak. Birinci sırada okul öncesi öğretmen en çok alım ondan olacak diye Bakan Özer söyledi. Şimdi arkadaşlar bin üç yüz iki atama zaten yapılmıştı. beş altı bin civarında bir atama geleceğini düşünüyorum ben. Yani altı bin geldiğinde yine iyi arkadaşlar. altı bin geldiğinde okul öncesine yani bence çok iyi bir rakam. Yani otuz binde altı bin gelse yüzde yirmisi yapar zaten arkadaşlar. Yani yüzde otuz binde altı bin yüzde yirmisi, yüzde yirmi birini yapsak arkadaşlar altı bin üç yüz yapar. Zaten ben burada arkadaşlar şöyle bir yuvarlama yaptım. Yani ben on bin geleceğini en azından düşünmüyorum. Bu benim fikrim arkadaşlar. Yani diğer yorum yapan arkadaşlar da var. Ee, yani saygı duyarım onlara. Benim fikrim bu şekilde. Elimdeki veriler, e, bakanlığın genel politikaları buna işaret ediyor. Burada da arkadaşlar altı bin olduğunu varsayarsak bin üç yüz iki atamada yapılmıştır. yedi bin üç yüzüncü sıralamaya kadar gelir. Bunun altı kritik görülmekte. Yani hatta şuraya arkadaşlar şöyle genişletelim. yedi bin üç yüz ne dedik? yüzde yirmi biri gelse dedik. otuz binde mesela öyle e, hesapladığımızı varsayarsak otuz bin atama olursa şayet e, altı bin üç yüz altı bin üç yüz demiştik arkadaşlar. Onu da ekleyelim. Ekleyelim arkadaşlar. altı bin üç yüz, hatta şuraya yapalım. altı bin üç yüz, bin üç yüz daha yedi bin altı yüz. Şöyle arkadaşlar. Yani yedi bin altı yüz. Yani zorlasak yani sekiz bin olur. Ama dediğim gibi benim için arkadaşlar garanti gözüyle arkadaşlarımız bakmak istiyorlarsa garanti, ben şu sıradayım, nasıl atanırım diye soran arkadaşlarımız var. Ben onlara şöyle söyleyeyim, şu şekilde söyleyeyim. Benim minimum değerim üç bin altı yüzdü. Ben bunu yani garanti olarak görüyorum. bin üç yüz iki atamada yapılmıştı. üç bin altı yüz, dört bin altı yüz, dört bin dokuz yüz, beş bin, beş bine kadar yüksek, yani hatta çok yüksek diyelim. Çok yüksek ihtimalle atanır arkadaşlar. Ben size fikrimi söyledim. Şu anda bir ek atama olursa sıralaması beş bine kadar olan arkadaşlarımız çok yüksek ihtimalle atanacağını ben düşünüyorum. Benim arkadaşlar istatistiklerim, verilerim bu şekilde soruyordunuz. Elimden geldiğince analiz ettim.
E, ya on bin ütopik geliyor. Olmaz mı? Olabilir. Neden olmasın? Yani burası Türkiye, neler neler oluyor. Eğitim programları değişiyor her sene. Sınava girecek öğrencilerin müfredatı değişiyor. Sınava iki ay kala, üç ay kala, bir yıl kala, beş ay kala. Yani oluyor arkadaşlar ama e, bizim amacımız burada arkadaşlarımıza yardımcı olmak. E, akıllarına takılanlar var. Ders çalışamıyorum diyenler var. beş bine kadar olan arkadaşların atanacağını düşünüyorum. Daha sonra yedi bin üç yüze kadar e, olan arkadaşların atanma ihtimallerinin olduğunu düşünüyorum. Atanma ihtimalleri olumlu, e, iyi bir durumda. E, yani yedi bin altı yüzün üstü arkadaşlar, yani ders çalışmaya başlasa iyi olur. Bence hazırlanmaları lazım. Sınava az kaldı. Çok vakit kaybettiler. Yani işte ben on bininci sıradayım, on iki bininci, on iki bininci sıradayım, bana sıralama gelir diye soran arkadaşlarımız var. Yani arkadaşlar, e, sonuçta bu, e, sizin için hayatınızda önemli bir nokta. Onun için, e, yani ben olsam o kadar, o noktalara kadar, e, geleceği beklentisi içerisine girmezdim ve dersime çalışmaya başlardım. Ha gelirse de bu arkadaşlarımız için büyük bir avantaj, büyük bir şans olur. Çok da güzel olur. Ama dediğim gibi yedi bin altı yüzün altındaki sıralamaya sahip olan arkadaşlarımızın ders çalışması lazım. Ee, bu arkadaşlar kritik. Yani yedi bin altı yüzün altı artık kritik arkadaşlar. Dediğim gibi beş bine kadar olanlar çok yüksek ihtimalle atanacağını düşünüyorum ben. Dediğim gibi yirmi bine yakın arkadaşlar zaten ihtiyaç olduğunu Ziya Selçuk söylüyordu. Yani okul öncesini zorunlu yapacağız diyordu. Yani benim fikrim böyle. Şimdi şuraya da baktığımızda arkadaşlar iki bin on yedi Temmuz'da yetmiş dokuz puanmış. Yani arkadaşlar bunun altına herkes sıralama ve puanını yazarsa, onu da unutmayalım söylemeyi, en azından diğer arkadaşlarımız için bir fikir, bir öngörü olmuş olur. Hangi puana kadar geleceğini görmüş oluruz. Ee, elimize net veriler olmadığı için bir şey söyleyemiyoruz. Yanlış bir şey de söylemek istemiyorum. Arkadaşlar iki bin on sekizde bin altı yüz yetmiş altı kişide yetmiş yedi puan. iki bin on dokuz Şubat'ta bin altı yüz birde yetmiş dokuz, akabinde bin beş yüz doksan dokuz olmuş, yetmiş altıymış arkadaşlar. iki bin yirmi Ocak'ta bin beş yüz on üçte yetmiş yedi, iki bin yirmi Haziran'da bin beş yüz on sekizde yetmiş altı, toplam üç bin atamada.
Onun dışında arkadaşlar ne olmuş? iki bin yirmi bir Mart'ta sekiz yüz altmış üç bayağı düşmüş. seksen puanda kaldı. iki bin yirmi bir Eylül'de de bin üç yüz iki seksen, yani puan arkadaşlar yukarıda. En azından puanlara e, hangi puana kadar hocam gelir diye soranlar vardı. Dediğim gibi beş bin puana kadar olanlar, onun öncesinde olanlar, beş bin sıralamada olanların puanları, işte yedi bin üç yüz, yedi bin altı yüz, yani bu arkadaşlarımız yazarsa en azından e, herkes istifade etmiş, faydalanmış olur. Bu şekilde arkadaşlar beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sorularınız varsa yine sorabilirsiniz. Elimizden geldiğince cevap vermeye çalışacağız.